Bu kadar dürüst çalışmana gerek yok. Lavaboya git, işi az. Ulan ya kasadan paramı çalsam.
Üf lan, çok iyi konu.
Buna benzer bir şey çeksene.
Şeytan diyor aynı konuyu çek.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Ulan şeytan diyor ki kirayı yine zam yap.
Ben öyle bir şey demedim ki, yalan söyleme.
Evet evet zam yapayım ben.
Lan daha geçen ay zam yapmıştın. Neyse az yap.
Doğru. on binden yirmi bine çıkaracağım kirayı.
Çüş, o kadar da insafsız olma.
Hatta direkt sokağa atayım. Başka birine daha yüksek fiyata veririm.
Yapma, bu kış ayında nereden ev bulacaklar?
Evet evet en iyisi sokağa atayım.
Ne yapıyor lan bu?
Buyurun. Boşaltın lan evimi.
Ama abi babam hasta, çalışamıyor.
Bana ne lan hastaysa boşaltın evi.
Ulan bu kötülük benim bile aklıma gelmedi. Bir çılgınlık yapmayalım mı?
Hele bir çılgınlık yapayım ya.
Parayı çek kahveye git.
Parayı çekeyim pavyona gideyim.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Acaba paranın birazıyla kumara mı geçsem?
Ramazan ayında ne kumarı ya?
La bu şeytan da aklımı karıştırıyor benim ha.
Orucu mu bozsak?
He lan. Alim iki bira, yanına da çerez. Çekim taksiyi sahile.
Çüş lan.
Selam aleyküm. Ya taksici.
Ve aleyna aleyküm selam ya Seydi.
Değişim saatimde.
Turistlere demiyoruz.
Herkese onu diyordun.
Turiste demiyoruz.
Ne yapacaksın?
Taksimetreyi açmayı unuttum diyeceğim. Bir sürü para alacağım.
Sen var kimle konuşmak?
Hiç. Nereye gidiyoruz?
Ya Seydi, ben var Sultanahmet'e gitmek.
Nuri babacığım, Anadolu yakasına müşteri aldık.
Sultanahmet Avrupa yakasında değil miydi?
Çaktırma, yolu uzatacağım.
Ulan bu insanoğlu nasıl olur da benden daha kötü düşünür?
Ulan ben bu arsaya bina yapacağım da karımı nasıl yükselteceğim?
Yaptığın evleri biraz yüksek fiyata satarsın.
Doğru lan, deniz kumu kullanırım.
Dur, ben öyle bir şey demedim.
Ucuz işçi çalıştırırım.
Hayır, yapamazsın.
Malzemeden de çalarım.
Yok artık, daha neler.
Piyasadaki en kötü demiri kullanırım.
Yapamazsın.
İlana da iki katı fiyata sattım mı tamamdır.
Ulan ben mi şeytanım, sen mi şeytansın? Baban uyuyor, cebinden iki yüz lira alsana.
He lan, babamın kimliğini alayım da gideyim üstüne kredi çekeyim. Evin tapusunu da başka birine vereyim. Sokakta sürünsün.
Lan oğlum gel şeytana uyma, getir o cüzdanı lan.
Al işte, yine ihale bana kaldı. elli lira verdim, adam doksan lira para üstü verdi. Al onu, al onu.
Ben iki yüz lira vermiştim.
Ulan eskiden insanları kötüye yönlendirirdim. Şimdi bana gerek yok. Benden bile kötüler.
Getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balınan helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz, balınan helva yeriz.